Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti, bereketi hepinizin üzerine olsun inşallah. Bugünkü paylaşacağım video arkadaşlar, yayladaki kısa kısa videolar çektim böyle bölüm bölüm. Onlarla ilgili derledim. Bir video hazırladım. Bayramda yaylaya gitmiştik. İzlerseniz memnun olurum. İzlerken abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Rica ediyorum. Hepinizin geçmiş bayramı mübarek olsun. Şimdi ben hazırladığım videoyu sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. İnşallah memnun kalırsınız. Ormanları ya da babamgilin orayı, köyü, annemin bostanını, Kaya'ya gittik. Oradan azıcık çektim, yollarda çektim. Hepsini birleştirip bir video haline getirdim arkadaşlar. İnşallah memnun kalırsınız.
Oradan getirdik maya, bir maya olur. Diyordu bu el yeniledi. Kar geçen sene kardan hep kurudu.
Fasulyeler daha yeni oluyor. Maşallah çok büyümüş, çok iştahlı. Ama çok daha yeni oluyor. Burada nar ağacı. Kozanda incirler olmak üzere. Burada daha yeni fıttıklamış küçük küçük.
Bizim ama.
Yani inşallah hiç kurumaz, mal ne girmez içine.
İnşallah. Buraya hiç buraya sulamamış işte.
Domatesleri ağaçta yapmışsın. Çalı dikmemişsin ama.
Domateslerin suyun hep sündürümledik kızım. Sündürüm getirdi baba. Getirdi de.
Fasulyelerin maşallah çok iştahlı.
He, iyi Allah'ım sonunu güzel getirdi.
Amin inşallah.
Buraya darıyı kattım hep. Bu başa da ayrı ettim. Dedim bura dedim hiç çallamıyor. Yani kazılacak daha kazılmadı işte oraya sulamazmış hiç bak.
Aynen. Daha bir ay sonra olur mısırların, darıların.
Bunları sonra ektim.
Ha, iyi etmişsin. Bunlar daha küçük.
Bizim Ahmet getirmişmiş ekti mi bitme.
Bura güz olur, güz bostan olur işte.
He. Biz bostandan hepsini bir ektik kuzum da bu şey.
Çıtımık da var. Bu sene var mı başında?
Da şeyde ötekinler daha şeyde. Nereye gitmiş onlar? Nereye mi?
Geri gidikler eve. Eve çıkmışlar.
Yıprandı mı?
Kardeşimin yoncasını da çekelim azıcık.
Gene şey oldu. Geçen sene kendinin malı yedi kendini.
Çok güzel olmuş maşallah. Cevizler daha iyi bayağı var ama bu sefer seyrek tutmuş.
Çok. Geçen sene de yiyordu. Kuzum evvelki sene bir tuttuydu. Allah bir düzeldi.
Baksana. Ne zaman olur? Bunlar Haziran sonunda falan.
Şeyde Ağustos'un sonunda.
Ağustos'un. Ha.
Eylül'de döküyor.
Sararmış.
Şu dudu döküversek bunun dudu bir kere olur.
Üç gül çok güzel olmuş. Tut var mı başında?
Geçen sene Hatice'm bundan döktü götürdü.
Ha. Neyi?
Tut.
Ha, bak burada da.
Kuruttuydu geçen sene sonunda.
Baksana çok güzel, tam yemelik.
Anam boyrazdan bu yıl geçen döküversek de kurutsun. İntihaba birebir diyorlar beyaz dut şey. Beyaz dudun yaprağı şey dudu.
Ya Allah Allah, intihap mı gideriyormuş?
İntihaba hiç koymuyorum.
Bunu kurutup ne yapacaksın? Çayını mı içeceksin? İntihap giderici.
Aç karnına yiyeceğim şimdi bugün bir tane çekilme.
Bu sene yiyemediydik bozanda. Burada güzel tam zamanı biraz toplayak da çocuklar yesin.
Döksek topluyor. Evin önünde döküversek de hep yerler. Şahlar.
Orada da var değil mi?
Doğru. Evin kapısındakiler hep bunlar.
Bunlar aşı değil mi?
Aşı. Hep aşılar dedi babam bunlar hep tuttu. Olmuş güzel.
Yok daha. Ana bundan sumak yapıyordun değil mi?
Hep olur, biz olur.
Sumağı güzel oluyor mu?
Ha.
Bunun sumağı güzel oluyor mu?
Pek güzel oluyor. Hiç karartmıyor yemeği. Şey, sumak atsam karartıyor.
Ben sarmaya atıyorum bir sumak. Bir de salataya.
Keleş oluyor kuzum da. Bilmiyorum ki.
Bir deneyek bakayım. Ben de deneyeyim bir aşılama işini.
İşte bundan aşılıyorlar kuzum bundan.
Ve eşki tutu ben çok seviyorum. Başında bir tane, iki üç tane tutmuş.
Küçük küçük var salatalıklar.
He, onu da gördüm ha, küçük bir şey.
Hı.
Bir olsun kuzum, bir tutsun kalan dolu tutar. Çağır kuzum.
Atın keyfi de bek yerinde. Çoluk çocuk bilmiyor üstüne.
Dedeme de dinledim. Anne çekil.
Dur kızım annem geç.
Nene, merdiven yok mu?
Merdiven var da aşağıda biraz kuzum.
Hadi sen bunu tut. Sen bunu tut.
Oraya otur, oraya dinlemiyor kuzum.
Sen tam bunu tut.
Hadi kuzum hadi. Aralarında dolu.
Niye bu eriğin üstüne çıkılmalı ağaçları var?
Ağaçlara çıkalım kuzum.
Ver.
Bu eriği yiyip yiyip bitirememişsiniz.
Ne kuzum?
Eriği yiyip yiyip bitirememişsiniz.
Aa anne gözüme bir şey gitti.
Anam kuzum.
Dikkat et.
Allah. Allah. Ya dur. Anne dursana.
Kuzum gel buralarda ye, gözlerinden iyilerinden al bir tane.
Fasulye mi?
He he.
Olur dur şu.
Gel kuzum.
Geliyorum canım geliyor.
Ya nene ya.
Gel kuzum.
Beni bulaştırdın nereye?
Eline ne var kuzum oradan da ben olsun, ben çıkabilsem biraz.
Aman aman tamam. Sonra dedem benim
Şöyle yanı yanına. Bu erik benim işte kuzum. Onu ben aşıladım.
Eline sağlık.
Bayağı orada gördüğün erik gibiyken aşıladım da böyle oldu.
Maşallah fasulyeler çok güzel. Buradan azıcık toplayalım.
Topla kuzum topla gidiyor.
Şey ana bu bak şöyle şimdi. Eşki dudun yaprağı şeker hastalığına iyi mi geliyormuş?
He he yapma.
Ne hal içilecekmiş söyle de.
Her gibi. Bir yönesini atıp bir cezviye içeceğim.
Bir yaprağı.
He bir yaprağını.
İçeceksin. Aç karnına mı tok karnına?
Aç karnını.
Sabahleyin.
Sabah gibi.
Şekere iyi geliyormuş.
Çok güzel bir şey.
İyi bak bir deneyek. Bende yok da olan birine denetirim.
manyak mıdır nedir? Sandalyeyi yanlış kovalıyor.
Bak bak. Bak şey ettirmedi dedim. Çalı dikmeyen dar olsun diye dar da hiç. Hı, değişti bilmem ne oldu. Hiç yok.
Yorulma yorulma. Dizim ağrıyor diyorum. Maşallah subhanallah şu eriğe Allah'ım.
He.
Esirgesin. Bu seni kurutmuyor ama değil mi?
Bir yok orada da anca yesin, anca yesinler.
Allah Allah. Maşallah.
Bunda bir onda bir de aşağıda var. Başka bir erik yok.
En az 100 kilo erik çıkar eriklerden. Ama gelip gideniniz çok.
He gelip giden yesin kuzum.
Anamın bostanından fasulye topladım. Tazecik arkadaşlar. Ellerine kollarına sağlık. Çok güzel olmuş. Babam suluyor. Anam ilgileniyor maşallah. 5-6 metre yükselmiş çallarda. Burada da çilekleri var. Bayağı bir. Burada göl var. Gölden suluyorlar. Fatih bak şu dalların yapraklar yukarı olanlar da kavalak dediklerimiz.
Anne ya, yayla yolunu.
Hangi harf yazıyor? Harfli yazıyor değil mi?
Oğlum ondan alakası yok onun. Ondan alakası yok onun. Bunun yüzünü. Fatih bunlar 90.
İkiniz de uğraşamıyorum. Bir oynuyor kaydırıp neyse. Geldi. O adam öyle. Çok yaşamaz. Evet olur. Hop. Yok yok.
Düzenleyenlere karşı sokakta olduğu belirtildi.